Merhabalar, merhabalar. Güzel bir yerden, Tekirdağ'dan hepinize sevgi ve saygılarımla. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? İşte bugün de Tekirdağ'dan sesleniyorum size. Beni soracak olursanız ben iyiyim, şükürler olsun diyelim böylelikle. Videomuza yeni başlayacağız. Dün göndereceğim videolar yer olmadığı için silindi. Tekrardan baştan yapacağız bakalım. İnşallah. Tekrar buluşmak dileğiyle sizlerle. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Güzel canlarım. İşte Tekirdağ böyle. Güzelce gezelim, tozalım birazcık. Çoktan beri işe kendimizi verdik. İşler, güçler, yorgunluklar derken hiç yani YouTube ailemle görüşemedim. Ama bundan sonra inşallah Allah kısmet ederse YouTube ailemle güzelce görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Özlüyorum. Cansınız, bir tanesiniz. YouTube'da bazı kötü şeyler dönüyor. Lütfen bunlara dur. Durun. Bir kendinize gelin ya. Koskocaman insansınız, yaşlı başlı insansınız. Konuştuğunuz laflar, genç kızlar bile böyle konuşmaz. Çok ayıp. Ayıplıyorum sizi gerçekten, adeta ayıp. Belden aşağı konuşuyorsunuz. Nasıl bir insansınız ya? Kendinizi 5 yaşında çocuk bile bunu konuşmaz. Kaç yaşında zannediyorsunuz da çişçiler, ihtiyarlar diye konuşuyorsunuz. Ağzı çürükler diye konuşuyorsunuz. Bu kadar saygısızlık nereden geliyor? Ha. Bel altı konuşuyorsunuz. Biraz terbiyenizi takının ve yaşınıza göre laflar konuşun. Bunun sonu cehennem ateşidir. Bunu da bilin, tamam. Sevgi ve saygı varken neden birbirinize öfkeyle davranışlar var? Öfkeli davranışlar neden var? Psikolojinizi gidin bir baktırın. Gerçekten psikolojiniz bozuk insanlar bunlar. Psikolojiniz gerçekten bozuk olmasa böyle belden aşağı milletin eşiyle alakalı pis pis <laughs> zihniyetler taşımazsınız. Yaşlı başlı insansınız ama gerçekten çocuk bile sizin yaptığınıza tüh der. Çünkü gerçekten terbiyesiz hareketleriniz var. Bunu bilin. Ben kısaca bunları söylemek istedim. Kendinize gelin. Yoksa öyle bir zaman gelir ki kendinize öyle bir manevi tokat gelir ki Allah tarafından ne olduğunu siz bile anlayamazsınız. Tamam.
İnsanları küçük görmeyi bırakın. Sen kimsin ki? Dal mı? Dal mıt mıt mal mıt mıt. Sen kimsin kız? Bak kendine gel. Ha, anladın? Ben şimdiye kadar fabrikada çalıştığım için beni de orada iyi tanıdıkları için video yapamadım. Ama bundan sonra buradayım. Allah izin verirse. Anladın? Bir de kendine gel. Ha, sen kendini prenses zannediyorsun. Nerenin prensesisin acaba? Prensessin. Nerenin? Ha? Nerenin prensesi oluyorsun acaba? Ha? Görmemiş. Gerçekten görmemiş bir insan mısın ya? Görmüş bir insan konuşmaz. Anladın? Görmüş bir insan zenginliğiyle müptela olmaz. Söylemez. Hiçbir zaman zengin insan demez ki ben zenginim ve saklar zenginliğini. Sen nasıl bir zihniyetsin? Sonradan görmüş olabilirsin. Ama yine de zenginliğini insan söylemez. Yok çişli diyorsun. Kızım sen kaç yaşındasın? Bir altına bak. İstersen kendin çiş yapıyordursun. Bütün gün YouTube'un içindesin. O koltuktan kalkmıyorsun bile. Tuvalete gidecek zaman bile bulamıyorsun. Dedikodu peşinde olmaktan. 7/24 YouTube'dasın. Sen kendine bir bak. Çişini temizle. Ondan sonra millete de çişli çişli dersin. Anladın? Ha, anlamadıysan anlatırlar ya. Bir gün gelir seni de anlatırlar. Herkese müptela olma. Anladın? Akıllı ol. Akıllı ol, tamam? Ha, bana diyen yolluk. Sen ilk önce kendine bir bak kızım. Seni Edremit'te peklediler. Akçay kaldı. Akçay'da da peklerler yakında ya. Yolluk. Anladın? Ha, sen kısaca kendine bir gel. Şöyle bir silkin. Çocuğunu gösterip de kanallarda para isteme. Ayıp. Hortumculuk yapma. Bunlar sana güzel bir şöyle küpe gibi olsun, tamam mı kulağına? Yoksa çok fena. Ha, yolluk, anladın? Sen konuşuyordun konuşuyordun, Münevver'in dili yok, konuşamayacaktı değil mi? Ama sabrettim ettim ettim. Niye? Çünkü çalışıyordum. Kurumsal firmada çalıştığım için bunların zorluklarından ötürü konuşamıyordum. Ama bugün geldim ve konuşuyorum, karşındayım, tamam. Bir kere kendinize gelin. Anladın? Herkes kötü de sen mi iyisin? Sen mi namuslusun? Namusunu herkes biliyor. Bir zamanlar sana ne dediler? O oğlun kimden diye hesap soranlar şimdi senin ablan oldu değil mi? Şimdi ablan oldu. Ya yolluk. Canım gülüm bir tanem oldu. YouTube işte böyle bir alem olduğunu hepimiz öğrendik. Anladın?
Böyle bir mecranın altında ezilip durma. Çocuğunu da orada gösterme. Götür. İlk önce bir aile şeyine, tamam mı? Öğretsinler bir şeyler çocuğuna. Ne çocuğunu sen şey yapıyorsun ya? Kanalları çıkarıp da para istettiriyorsun ya. Ayıp be. Neymiş para göndereceğim çocuğunu göster diyenlere hasta kızını gösteriyorsun değil mi? Bu kadar zihniyetin ufak yolluk senin. Heh, kendine bir gel, silkelen. Ha, anladın? Ben sana ne zor günde yardım ettim kızım. Neymiş Münevver'e 1000 lira yardım etmişim kızım. Benim param olduğunu biliyorsun. Benim yardıma ihtiyacı olmadığımı biliyorsun. Şimdiye kadar sustuysam kurumsal şirkette çalıştığım içindir. Bunu da çok iyi biliyorsun. Ve salladıkça sallıyorsun. Ha, Didimli, sen de kendine gel. Herkese konuşabilirsin belki. Beni ilgilendirmez. Ama bana karşı ağzına bir abdest al da ondan sonra konuşun, tamam mı? Ben gezerim de tozarım da kime ne ya? Kime ne? Sizden ben para mı istiyorum da gezeceğim, tozacağım yeri size soracağım. Neymiş namus? Benim namusumu ben bilirim. Anladın? Biz namus için yaşarız, namus için ölürüz. Kendinize gelin, tamam mı? Bir kendinize gelin. Ondan sonra laf konuşun. Neymiş? Ben çok çirkinmişim. Çirkinsem ya da güzelsem sen mi alacaksın? Sen mi alacaksın beni? Konuşuyorsun. Sana ne? Rabbim beni böyle yaratmış, seni de öyle yaratmış. Ben sizin hiçbirinize Allah için güzellik ya da çirkinlik demem. Niye? Allah ne diyor? Sanatımı mı sanatçıyı mı beğenmiyorsun? Ben Allah'ın yarattığı kula çirkin ya da güzel diyeme özgürlüğüm yok, tamam. Siz de bir kendinize gelin. Ben niye kara göz, kara kaş, güzel bir bayanım? Anladın? Ve 48 yaşındayım. Bak bir tane kırışıklık var mı yüzümde? Ha? Bir tane kırışıklık var mı yüzümde? İlk önce kendinize bakın. Bak kaşlar yeterli. Gözler yeterli. Dudak burun yeterli. Rabbime binlerce şükür olsun ya. Siz de bir kendinize bakın aynaya, ondan sonra laf konuşun, tamam. Ben kendi güzelliğimle çok mutluyum. Anladın? Hı. Ben kendi güzelliğimden memnunum. Sizlere de laf düşmedi. Siz ilk önce kendi namusunuza bakın. Ulan dedim ne? Sen namus duydun da elin adamını nerede buldun? Ne dedin? Dükkandaydım. Panoyu açması için onu çağırdım yoldan geçen adamı diye. Kendin dedin ya kızım. Ha, kendin dedin ya karı. Ben demedim. Sen dedin ya. Ondan sonra nasıl tavladın? Ha, nasıl tavladın? Onu bir sor. Ondan sonra benim namusuma dil uzatma hakkı ver, tamam? Ha.
Yolluk sen de kocan kalp krizi geçirmiş hastanede yatarken götünün üstüne yatan sensin. Şimdi kocan kocan mı yapıyorsun kız sen? Ha süprüntü. Ha süprüntü. Kendine gel. Bir daha böyle şeyler duyduğum zaman bilin ki ben kurumsal şirketten çıktım ve ondan sonra her gün böyle canlı yapacağım ve siz konuştukça da ben de konuşurum. Tamam.
Harflenmiş mi yarışı?
İşte böyle. Burada da balık var herhalde. Böyle balığımızı, ekmeğimizi yiyelim. Daha 2 gün önce balık yedim ama canım istedi kokusundan ötürü. Yani şöyle de şalgam acılı içelim inşallah. Hadi bize afiyet olsun. Videomuzu izleyip de abone olmayı lütfen unutmayalım. Bizde kalın. İyi geceler, iyi akşamlar herkese diliyorum. Bay bay.